Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arap tava yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 500 gram kıyma, yarım su bardağı su, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, 3 adet patates, 2 adet domates, 1 adet soğan, sarımsak, 4 adet yeşil biber, 2 adet kapya biber, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, kekik, toz biber kullanacağız. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Soğanımı küp küp doğramakla başlıyorum. Şimdi yeşil biberlerimi yemeklik doğruyorum. Kapya biberlerimi doğruyorum. Patatesimi doğruyorum. Aynı şekilde küp küp doğruyorum patatesleri de. Domateslerimi aynı şekilde küp küp doğruyorum yine. Sarımsaklarımı doğruyorum. Tüm malzemelerimizi aynı şekilde doğradık. Şimdi bir güzel birbirine karıştıralım. Ben malzemelerimi karıştırırken siz de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. Biber salçasını ilave ediyorum. Domates salçasını ilave ediyorum. Tuz, toz biber ve kekiği ilave ediyorum. Yarım su bardağı su ekliyorum. Yarım çay bardağından çok az fazla sıvı yağ ekliyorum. 500 gram kıymamı ekliyorum. Şimdi tüm malzemeyi yoğuruyorum. Evet, bu şekilde güzelce hepsinin birbirine karışmasını sağladım. Şimdi yağladığım tepsiye yerleştireceğim. Bu şekilde yağladığımız tepsiye şöyle bastırarak yerleştiriyoruz.
Her tarafı eşit olacak şekilde tepsimize düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle isterseniz siz de benim gibi domatesle süsleyebilirsiniz. Evet, yemeğimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında alt üst 40-45 dakika pişiriyoruz. Evet, Arap tavamız pişti, fırından çıktı. Yemeğe hazır. Ben şöyle maydanozla süslüyorum. Siz de isterseniz maydanozla süsleyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.